Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın yetmiş dokuzuncu hadisi, en güzel miras edeptir. Ma nahala validun veleden min nahlin efdale min edebin hasenin. Efendimiz hiçbir baba çocuğuna güzel bir terbiyeden daha değerli bir hediye vermemiştir. İmam Tirmizi bin dokuz yüz elli ikinci hadisi. Her baba çocukları için iyilik ister. Her baba çocuklarını iyi bir evde, iyi bir mahallede, iyi bir okulda ve iyi bir şehirde yetiştirmek ister. Her baba çocukları için en iyisini ve en güzelini ister. Çocuğuna ayakkabı bile alırken en iyisini ve en güzelini ister. Çocuğuna en güzel isim vermek ister. Çocuğuna en güzel kıyafetler almak ister. Çocuğu için her şeyin güzelini ister. Peki bir çocuk bunlardan hangisine daha çok ihtiyaç duyar? En güzel ayakkabı bir çocuğun ne kadar mutlu eder? En güzel elbiseler, en güzel oyuncaklar, en güzel isim. Her baba çocuğu için güzel bir gelecek ister. Onun ileride güzel bir meslek sahibi olması ister ve bunun için de elinden geleni yapar. Çocukların dürüstlüğü miras bırakan bir baba, çocuklarına dürüstlüğü bırakan, miras bırakan bir baba en güzel hediyeyi ve en değerli mirası bırakmıştır. Çocuklarına, çocuklarına yalan söylememeyi, insanları kandırmamayı, zayıfları ezmemeyi, hayvanlara eziyet etmemeyi, sahtekarlık yapmamayı öğreten bir baba en güzel hediyeyi vermiştir. Dürüst, saygılı, edepli, iffetli, sözünde duran ve doğru sözlü bir çocuk ne iş yaparsa yapsın onu en güzel şekilde yapar. Kiminle evlenirse evlensin eşine karşı en iyi insan olur. Kime komşu olursa olsun ona karşı dürüst olur. Hangi işte çalışırsa çalışsın insanlar ondan memnun olur. Güzel bir isim kulağa hoş gelir ama kimsenin işine yaramaz. Güzel bir meslek iyi para kazandırabilir ama kimse sözünde durmayan birine güven duymaz. Onunla dost olmak istemez. Anne babalar çocukları için her şeyin en güzelini istesinler. Bu herkesin hakkıdır ama şunu unutmasınlar ki en güzel hediye ve en güzel miras edeptir, aile terbiyesidir, ahlaktır ve dürüstlüktür. Rabbim çocuklarımızı salih eylesin, onları dine, vatana ve millete hayırlı evlatlar eylesin. Amin.
sekseninci hadisimiz ya hayır konuş ya da sus. Efendimiz şöyle buyuruyor. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyesmut. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisini tekrarlayalım. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyesmut. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır konuşsun ya da sussun. Buhari altı bin on sekizde rivayet ediyor. Bir defa konuşalım diye bir dilimiz, iki defa dinleyelim diye iki kulağımız var. Ağızdan çıkan söz bazen kılıçtan bile daha keskin olur. Resulullah Efendimiz bu sözünde bize iki şeyden birini yapmamızı öğütlüyor. Eğer konuşacak hayırlı bir sözün varsa onu saklama. Konuş, hayır, hayrı konuşmayı terk etme. Hayırlı, faydalı ve ıslah edici ise onu söyle. Fakat konuşacak bir şeyin yoksa sus, illa bir şeyler söylemek zorunda değilsin. Susmak da fazilet ve erdemdir. Konuşana ne kastettin, amacın neydi? Buradaki sözler neyi ve kimi kastettin? Bunu sana kim söyledi diye sorulabilir ama susana kimse bir şey diyemez. Susan kurtulmuştur. Susan kendisini zan altına almaktan kurtarmıştır. İnsanın tabi mümin gıybet meclislerine gitmez, gıybet meclislerinde konuşmaz. Konuşsa da hayrı ve doğruyu konuşur. Konuşmayacaksa da susar ve orada kalmaya mecbursa bir şey söylemeden bekler. Bir hadiste sustuğun sürece güvendesin, sana günah yazılmaz ama konuştun mu ya lehinedir ya da aleyhinedir. Mecmu' Zevaid onuncu cilt sayfa üç yüz üç. İnsanın başına ne gelirse dili yüzünden gelir. Diline sahip çıkmayan kişi başına bela alır. Bu nedenle adab kitaplarının çoğunda dilin afetleri diye hususi bir bölüm vardır. Bir hadiste Müslüman elinden ve dilinden Müslümanın, Müslümanların güvende kaldığı kişidir. İmam Buhari altı bin dört yüz seksen dördüncü hadis. Hakkın olduğu yerde susmak ise fazilet değildir. Hakkın konuşulması gereken yerde susan dilsiz şeytan olur. Resulullah Aleyhisselam konuşulması gereken yerde susmayı öğütlemiyor. Bilakis hakka katkısı olmayan kişinin kendisine ya da başkalarına zarar verecek şeyleri konuşmamayı tavsiye eder. Allahu Teala şöyle buyurur. Onun sağında ve solunda oturmuş ve her yaptığını kaydeden iki melek vardır. O hangi sözü söylese onun yanında mutlaka hazır bulunan gözetleyici bir melek olur. Kaf suresinin on yedi on sekizinci ayet-i kerimesi. Rabbimiz bizlere hakkı konuşan diller, hak için yorulan ayaklar ve hak uğruna yaş döken gözler nasip etsin.
Rabbimiz bizlere hakkı konuşan diller, hak için yorulan ayaklar ve hak uğruna yaş döken gözler nasip etsin. Amin. seksen birinci hadisimiz zenginliğin gerçek tanımı. Leysel gina an kesretil aradi velakinnel gina ginen nefsi. Zenginlik mal çokluğuyla değil, bilakis gönlün zengin olmasıdır. Buhari altı bin dört yüz kırk altıncı hadis. Zenginlik insanlar arasında çok mala sahip olmakla tarif edilir. Fakat gerçekte zenginliğin bir sınırı yoktur. Her zengin kendisini daha zengin birinden daha yoksul görmektedir. İnsanoğlunun dünya malına sahip olma hırsı ve arzusu sınırsızdır. Bir hadiste Ademoğlunun bir vadi dolusu altını olsa ikinci bir vadi dolusu altına sahip olmak ister. Onun ağzını yani gözünü ancak toprak doyurur. Buhari altı bin dört yüz otuz dokuzuncu hadis. En büyük zenginlik kanaat ve gönül tokluğudur. Gönlü tok olan kişi Allah'ın verdiklerine razı olur ve insanların sahip olduğu mallara göz dikmez. Gönlü tok olmayan kişi ise her zaman kendisini yoksul ve muhtaç görür. Hiçbir zaman sahip olduklarına razı olmaz ve sürekli başkalarının mallarına göz diker. Efendimiz Aleyhisselam bu hadiste bize bir gerçeği anlatıyor. Gerçek zengin, malı mülkü, bağı bahçesi, parası ve geliri çok olan kişi değildir. Bu kişinin gönlü tok değilse, kanaat sahibi değilse kendisini muhtaç görür. Gönül tokluğu zengin fakir herkese lazımdır. Fakir de gönül tokluğuna sahip olmalı, zengin de sahip olmalıdır. Allah'ın verdiğine de vermediğine de razı olan ve gönlü tok olan kişidir. Rabbim bizleri gönlü tok olan, kazandıklarının şükrünü eda eden ve kulluğu hakkıyla yerine getirenlerden eylesin. Amin. seksen ikinci hadisimiz haset ateştir. İyyâkum vel hasede fe innel hasede ye'kulul hasenat kema te'kulun narul hatabe. Hasetten uzak durun çünkü haset ateşin odunları yiyip bitirmesi gibi iyilikleri yiyip bitirir. Ebu Davud dört bin dokuz yüz üçüncü hadis. Haset, başkalarının sahip oldukları maddi ve manevi imkanların onlardan alınıp kendisine verilmesi istemektir. Allahu Teala her insanı farklı imkanlarla yaratmıştır. Bir kuluna verdiği nimeti başka bir kuluna vermemiş. Onun yerine başka bir nimet vermiştir. Haset, elinde nimet olmayanın ya da elindeki nimeti beğenmeyen kişinin başkasının nimetini çekememesi veya başkasına bulunan nimetin sadece kendisinin olması istemesi demektir. Haset aslında Allah'ın taksimatını beğenmemektir. Haset, takdir ilahiye karşı işlenen bir günahtır. Kişi her ne kadar başkasındaki bir nimeti haset ediyor gibi gözükse de aslında Allah'ın takdirine ve taksimine razı olmamış demektir. Neden o? Neden onda var? Var da bende yok.
Neden ona çok verildi de bana az verildi? Yani haset, takdir-i ilahiye karşı hoşnutsuzluk ve memnuniyetsizlik halidir. Allahu Teala haset etmeyi hoş görmemiş, haset edenin şerrinden nasıl korunacağımızı da öğretmiştir. Allahu Teala de ki haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Felak suresinin beşinci ayet-i kerimesi. Haset kalbin en kötü hastalıklarından biridir. Haset insanı içten içe yiyip bitiren bir ağacın kurduna benzer. Haset, ben zengin değilsem o da zengin olmamalı demektir. Ben güzel değilsem o da güzel olmamalı demektir. Halbuki Allahu Teala dilediği kulunu zengin kılar, dilediğine, dilediğini nimetlere boğar, dilediğini kendi lütfundan bol ihsanlar verir. Allahu Teala şöyle buyuruyor: yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeylerden dolayı insanlara haset mi ediyorlar? Nisa suresinin elli dördüncü ayet-i kerimesi. Haset kulun kendisini görmemesi demektir. Başkalarının kazandıklarına, kazançlarına sahip oldukları maddi manevi imkanlara bakan kişi kendisini sahip olduğu nimetleri ve imkanları görmez. Çünkü hasetçinin gözü kendisi için kördür. Rabbim bizleri, Rabbim bizleri maddi ve manevi tüm hastalıklardan uzak eylesin. Bizleri haset etmekten ve haset edenin şerrinden muhafaza eylesin. Amin. seksen üçüncü hadisimiz, bir Müslümanın sıkıntısını gideren kişi kendi sıkıntısını gidermiş olur. Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabid dünya neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Her kim bir müminin dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. İmam Müslim iki bin altı yüz doksan dokuzuncu rivayeti. Dinimiz yardımlaşma, dayanışma ve başkalarını da düşünme dinidir. Dinimiz bencilliği, yani sadece kendini düşünmeyi yasaklar. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Onun sıkıntısı kendi sıkıntısı, onun derdi kendi derdidir. Allahu Teala iman eden herkesi kardeş ilan etmiş ve müminlerin birbirlerine karşı haklarından ve sorumluluktan bahsetmiştir. Bu hadiste Resulullah Efendimiz bize bir sorumluluğumuzu hatırlatmıştır. Bir müminin dünya ile ilgili sıkıntılarından birini gideren aslında kendi sıkıntılarından birini gidermiş olur. İnsanlar ilim, bilgi, beceri ve sorun çözme gibi konularda aynı değildirler. Bazı insanlar bazı işlerden anlamazlar ya da o işlerin üstesinden gelemezler. Onlara işte bu tür konularda yardım etmek gerekir. Resmi işlerin takibini yapamayan birine yardım etmek, hastaneye geldikten geldiğinden kalacak yeri olmayan bir yakınımıza ve tanıdığımıza evimizi açmak, borcunu ödemekte sıkıntı çeken birine yardım etmek, evlilik aşamasında olan bir gence yardımcı olmak, yaşlı ve bakıma muhtaç kişilerin ihtiyaçlarını karşılamak, derdi ve sıkıntısı olan birinin derdiyle dertlenmek ve sıkıntısını gidermeye çalışmak gibi işler yapmak bu hadisin kapsamına girer. Bir kimse din kardeşine yardım ettiği sürece Allah da ona yardım etmeye devam edecektir. Efendimiz bir kul din kardeşine yardım ettiği sürece Allah da o kuluna yardım edecektir. İmam Müslim iki bin altı yüz doksan dokuzuncu hadis. Rabbimiz bizlerin her türlü sıkıntısını gider ve bizleri Müslümanların derdiyle dertlenen kullarından eyle. Dünyadaki ve ahiretteki sıkıntılarımızı gider. Amin. seksen dördüncü hadisimiz, iyilik yapmayı düşünmek bile iyilik sayılır. Men hemme bi hasenetin felem ya'melha kutibet lehu hasene ve men hemme bi hasenetin feamileha kutibet lehu aşran ila seb'i mi'eti dı'fin. Her kim iyi bir şey yapmaya niyetlenir ama onu yapmazsa yine de o kişiye bir iyilik sevabı yazılır. Her kim de iyi bir şey yapmaya niyetlenir ve onu yaparsa ona ondan yedi yüz kata kadar sevap yazılır. İmam Müslim yüz otuzda rivayet ediyor bu hadisi. Allahu Teala iyilik ve sevap kazanma yollarını sonuna kadar açmıştır. Bir iyilik yapmaya niyet etmek, plan yapmak, onun üzerine düşünmek ve bir iyilik yapmak için faaliyete geçmek bile tek başına bir kazanç getirir. Bazen insan iyi bir şey yapmak ister ama sonra bunu ya unutur, ya yapmaz ya da onun yerine başka bir şey yapar. Allahu Teala iyilik yapmaya niyetlenen kişiyi dahi eli boş çevirmez. Allahu Teala yani Allah'ın yanında iyi niyetli olmak bile karşılık görür. Bazen keşke şu kadar imkanım olsaydı da şu iyiliği yap, yapsaydım diye düşünürüz. İşte bunu yapsak da yapmasak da bu iyi niyetimiz bize bir sevap kazandıracaktır. Allahu Teala infak etmekten bahsederken mallarını Allah yolunda infak edenlerin durumu yedi başak çıkaran ve her başakta yüz habbe olan bir habbenin durumuna benzer. Allah dilediği kişiye ondan kat kat fazlasını verir. Allah lütfu bol olan vasidir. Her şeyi bilen alimdir. Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayet kerimesi. Bu ayette Allahu Teala yedi yüzden daha fazla sevap vereceğini de vaat etmiştir. Yeter ki niyetimiz halis ve iyi olsun. Rabbim bizleri iyi düşünen, iyi işler yapan, iyiliğe öncülük eden ve iyi örnek olan kullarından eylesin. Amin. seksen beşinci hadisimiz, öfkeyle kalkan zararla oturur. Efendimiz la tagdab, öfkelenme. Buhari altı bin yüz on altıncı hadis. Bu hadisin hikayesi, bir adam Efendimiz Aleyhisselam'dan bir nasihat istemiş. Peygamber Aleyhisselam ona öfkelenme dedi. Adam bir nasihat daha istedi. Peygamber Efendimiz yine öfkelenme dedi. Adam tekrar ettikçe Peygamber Aleyhisselam da aynı cevabı verdi. Tekrar etti. Biliyor musun sen de öfkeli birisin. Senin de öfke sorunların var. Sen de Peygamber Efendimiz'den bir nasihat alacak olsaydın bu nasihati alırdın. Çünkü sen de en ufak şeyde bağırıp çağırıyorsun, küsüp darılıyorsun, şiddete başvuruyor, kırıp döküyorsun. Biliyor musun sen de öfkeli bir babasın. Eşin sana bir şey demeye korkuyor, çocukların yanına yaklaşamıyor, kardeşlerin senden korkuyor ve arkadaşların senin yanına hata etmekten korkuyor. Senin yanında hata etmekten korkuyor. Senin de bu tavsiyeye uymaya ihtiyacın var. Biliyor musun sen de öfkeli bir annesin. Senin de öfke sorunların var. Öfkeni çocuklarından çıkarıyorsun. Eşinden ve komşularından çıkarıyorsun. Seninle konuşulmuyor bile çünkü öfkeliyken duymuyor, anlamıyor ve doğru karar veremiyorsun. Senin de öfke sorunların var. Trafikte öfkeden çıldıracak oluyorsun. Yeter ki birisi sana selektör yaksın, yeter ki biri seni sollasın, yeter ki biri sana dokunsun, volkan gibi patlıyor ve saldırganlaşıyorsun. Kalbindeki tüm kötü duygular dilinle ve elinle ortaya çıkıyor. Değerli kardeşim, öfke seni canavarlaştırıyor, duyu organlarını kapatıyor, senin güler yüzünü çirkinleştiriyor ve seni normal halini anormal yapıyor. Sevilmiyorsan bil ki en büyük sebebi budur. Aranmıyorsan bil ki en büyük sebebi budur. Toplum olarak gerginiz, asabiyiz, öfkeli ve sinirliyiz. Kendisini bundan koruyanlara selam olsun. Allahu Teala Allah'ın yanında olan şeyler iman eden ve Rablerine tevekkül edenler için daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Onlar büyük günahlardan, çirkin amellerden uzak dururlar ve öfkelendikleri zaman bağışlarlar. Şura suresinin otuz altı otuz yedinci ayet kerimesi. Rabbimiz kalbimizi öfkeden, kinden, sinirden ve her türlü maddi ve manevi hastalıktan koru. Bizi seven ve sevilen kullarından eyle. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.